Herkese merhabalar, ben araştırma analisti Aleyna Haliz. Bugün size kripto para piyasaları ile ilgili önemli gelişmeler neler oldu, Şubat ayında neler gördük, gündemimizde hangi altcoin'ler oldu, bunlardan birazcık bahsediyor olacağım. Öncelikle Donald Trump'la ilgili gümrük tarifelerine ilişkin bir gündem vardı. Bu gündemi epey uzun bir süre konuştuk. Çünkü her gün neredeyse Trump'ın bu konuyla ilgili bir açıklaması olmuştu. Ve bu açıklamada kriptonun 97 bin dolardan 96 bin dolara gerilemesini ve şu anki piyasadaki son güncel durum ise 88 bin seviyelerinde. Dün itibariyle 89 bin seviyelerine düşerek en büyük düşüşlerinden birini gerçekleştirdi son 2 ay içerisinde. Ardından 88 bine bir gerileme gördük. Fakat bu gerilemenin asıl nedenlerinden biri aslında Trump'ın yaptığı açıklamalarla beraber fon çıkışlarının olması. Kurumsal ETF'lerde oldukça büyük fon çıkışları söz konusu. Ethereum ETF'lerinde büyük bir satış var. Diğer taraftan altcoin'lere giden bir hacim çok fazla var. Dolayısıyla balinaların oralarda yaptığı büyük satışlar piyasada büyük bir volatiliteye neden oluyor diyebilirim. Peki diğer gündemimiz ne? Öncelikle bazı altcoin'ler için SEC'e başvuru yapıldı. Spot ETF başvuruları yapıldı. Dolayısıyla bu başvuruların ardından da piyasada toparlanma eğilimi gözlemlendi. Bu eğilim gümrük tarifelerinin yarattığı belirsizlik nedeniyle fiyat hareketlerinin sınırlı sayıda kalmasını sağladı. Yani fiyat hareketlerinin çok yüksek olmasını engelledi diyebiliriz. Donald Trump'ın 1 Şubat 2025 tarihinde yaptığı Meksika ve Kanada ile ilgili ithal edilen ürünlere %25 gümrük vergisi konusu ve ayrıca Kanada'nın enerji sektörüne %10 ve Çin'den de ithal edilen ürünlere %10 tarife uygulayacağını duyurması, bu kararın Uluslararası Acil Ekonomik Yetkiler Yasası kapsamında değerlendirilmesini sağladı ve bu kapsam dahilinde değerlendirildiğinde ise yasa dışı göç ve uyuşturucu kaçakçılığıyla mücadele amacıyla alındığını belirtti. Trump'ın paylaşımının yalnızca Amerika halkının güvenliğini ve ulusal çıkarlarını ön planda tutarak kararlı adımlar olarak görmemeliyiz burada. Aynı zamanda ABD'nin yeni bir ticaret savaşı başlattığı şekilde yorumlandığını da söyleyebiliriz. O yüzden siyasi bir gerginliğin olması hem kriptoyu düşürdü hem de yatırımcıların riskli varlıklardan kaçınmasına neden oldu diyebiliriz. Kripto para piyasasında özellikle Bitcoin ve altcoin'ler üzerindeki satış baskısı artarken yatırımcıların risk iştahı da azaldı. Şu anda 88 binde bir gerileme olduğu için yatırımcılar çok büyük korkuyla satış yaptılar. Bu gelişmeler sonucunda da bu sert düşüşle beraber çoğu yatırımcının kripto tarafına güveni zedelendi. ETF başvuruları birazcık daha altcoin'lere yatırımcıları yöneltmişti. Kurumsal yatırımcıların piyasaya olan ilgisini artıracak nedenlerden biri aslında ETF başvurularıydı.
Altcoin'lerdeki fiyat artışlarına yol açtı ve bu da 1 Şubat yine 2025 tarihi itibariyle ETF başvurularıyla birlikte oldu. Ripple'ın ETF başvurusu olduğunda Ripple'ın fiyatlarını da gözlemledim. 6 Şubat'ta bir başvurusu oldu ve 10 Şubat tarihinde de Nasdaq ile birlikte Spot Ethereum ETF için CoinShares'ten tekrar başvuru yapıldı. Yani farklı kurumlara ETF başvuruları yapıldı. En önemlilerinden biri 10 Şubat'ta oldu. CoinShares'e yapıldı. 13 Şubat'ta SEC üzerinden yapıldı. Dolayısıyla bu Grayscale'ın Spot Ethereum ETF'leri için yapılan değişikliği kabul ettiğini, onaylandığını da gösteriyor. Ripple'ın fiyat değişiminde de baktığımda ben %18'lik bir artış gördüm. Burada başvuruların kabul etmesi özellikle Ripple'ı şu an 3. Önemli kripto para birimine yükseltti. Önceliğimiz Bitcoin, işlem hacmi yüksek olduğu için şu anda. Ethereum ikinci coin'imiz. Üçüncü coin'imizin sıralamasına Ripple yükseldi. Normalde Tether, Solana ve Ripple olarak ilerliyordu. Artık bunu üçüncü sıraya Ripple alarak tamamladık. Solana'da da yine aynı şekilde ETF başvuruları alındı. Burada 11 Şubat 2025 tarihinde ilk ETF başvuru süreci başladı. Ardından Bitwise'ın ETF başvurusu oldu. VanEck'in ETF başvuruları oldu. Burada da Solana'da bir fiyat değişiminin olmadığını gördük. Çünkü Solana kendi altcoin'lerin, yani Solana'ya bağlı olan altcoin'lerin kendi içerisinde bir havuzda aslında ön plana çıkan başka altcoin'leri de olduğu için orada büyük bir fiyat hareketi gözlemlenmedi ve Solana'da da ekstra bir fiyat düşüşü gördük. Bununla ilgili de zaten özel bir araştırma yapıyorum. Haftaya belki de bununla ilgili de bir içerik çekiyor olabilirim. Çünkü Solana'nın kendi içerisinde ayrı bir ekosistemi var. Ripple'dan ve Ethereum'dan çok daha farklı ilerliyor. Dolayısıyla buradaki ETF başvurularının Solana'yı fiyatlamamasının farklı bir sebebi olabilir. Litecoin'e bakalım. Litecoin oldukça önemli bir coin bu aralar. Litecoin'in Grayscale'den Spot Litecoin ETF başvurusu için yapılan değişikliği kabul ettiğini gördük. 10 Şubat'ta da yine aynı şekilde CoinShares'e Nasdaq ile birlikte başvuruda bulundu. Başvurunun kabul edilmesiyle de beraber fiyatlarda bir yükseliş gördük Litecoin'de. Yükseliş oldukça güzel. Sınırlı bir yükseliş olduğunu ben düşünmüyorum. En az %6, %7'lik bir yükseliş var. Bir altcoin için gayet güzel bir yükseliş bence. O yüzden Litecoin'in kendi içerisindeki yaptığı habere dayalı fiyatlamalar bu süreçte oldukça önemli olacak. Çünkü şu an Ripple'la aynı yarışta ilerliyor diyebiliriz. Aynı statüde ilerliyor fiyat hareketleri açısından. O yüzden yine önemli coinlerimizin dördüncü sıralamasında yer alıyor diyebiliriz. Dogecoin'de de aynı şekilde %10'luk bir değer kazanımı oldu Ethereum başvurularının ardından. Ada'da aynı şekilde Ada Coin'de, Cardano'da bir başvuru olduktan sonra fiyatında %20 artış gösterdi.
Dolayısıyla SEC tarafından altcoin'lerin ETF'lerine verilen onaylar kısa vadede piyasa üzerinde olumlu etkiler yarattı diyebiliriz. Burada hem ETF başvurularının olması hem de makroekonomik gelişmeleri yakından takip ettiğimiz için piyasa oldukça volatilite içerdiği için birazcık da market cap'ten bahsetmek istiyorum. Dilerseniz market cap'e de geçelim. Market cap verilerine baktığımız zaman ilk sıralamalarda artık Bitcoin'i görmüyoruz. Saatliklerde bakalım, trendlere bakalım. Burada özellikle benim dikkatimi çeken şey korku ve açgözlülük endeksi. Korku ve açgözlülük endeksinin riskli bölgeye geldiğini görüyoruz. Ethereum ve Bitcoin dominansında bir miktar geri çekilme görüyoruz. Market cap değerinde 3 trilyonlardan 2 trilyonlara bir gerileme görüyoruz. Dolayısıyla da biz aslında bu süreçte birazcık daha korkuya kapılmadan satış yapmak yerine aslında maliyetlenmenin doğru olacağı bir süreçteyiz. Fakat elinizde pozisyon varsa tabii ki korku yapmamak elde değil. Çok kişinin pozisyonu vardı. Bitcoin'in yükseleceğine dair bir beklenti vardı. Özellikle Amerika'da yapılan açıklamalar Bitcoin'in 200 bin dolar olması, 150 bin dolar olması gibi beklentiler içeriyordu bu Mayıs ayına kadar. Dolayısıyla herkes çoktan Bitcoin'i almıştı. Burada da fiyat hareketlerine baktığımız zaman 24 saatte %1,52 gerileme ve 7 günlük fiyat aralığında da %8'lik bir düşüş görüyoruz Bitcoin'de. Oldukça yüksek bir düşüş. 87 bine ben yayına başlamadan önce gerilemişiz bile. Ben yayını açtığımda 88 bine düşmüştük. Ethereum'da da çok büyük bir gerileme var. Ethereum'un 2663'lerden aktif adreslerinde alım vardı geçen hafta. Bu hafta oralarda satışlar gerçekleştiği için şu anda aslında yine maliyetlenmenin tam yeri. Fakat Ethereum çok daha farklı bir proje olduğu için şu an kendisini çok fiyatladığını ben düşünmüyorum. Genel itibariyle Ethereum Bitcoin'den daha farklı korelasyonda ilerliyor. O yüzden şu an Ethereum'un daha fazla düşmesi daha çok beklentiler dahilinde olan bir olay. Bitcoin %2 düşse bile Ethereum %5 düşüyor. Böyle bir fiyat hareketi var. Ethereum'dan ziyade Ripple'da da yine çok büyük bir fiyat hareketi görüyoruz. 7 günlükte %13'lük bir düşüş var. Bu da oldukça yüksek bir düşüş ki yayının başında Ripple'ın ETF başvurusundan sonra çok yükseldiğini söylemiştim. Dolayısıyla Ripple'ın bu fiyat hareketinin aslında kar satışı yaptığını düşünebiliriz. Tabii ki bu Bitcoin'in satış gelmesiyle beraber bütün altcoin'lere satış gelmesini sağlıyor. Bir iki tane proje ayrışmış olabilir ama onun dışında genel ilk 10 altcoin'imizde oldukça kötü bir piyasayı görüyoruz diyebilirim. Market cap'i de inceledikten sonra benim bugünlük aktaracaklarım bu kadar. Şubat ayı değerlendirmeleri bu şekildeydi. Haftaya yeni bir yayınla görüşmek üzere.